Siz hazırlığınızı yapana kadar e, biliyorsunuz beş Haziran
Çok güzelmiş peynirler, hem zeytin. Ah, sen ne zaman kalktın? Ya, ya ama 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 e, ben kahvaltımı yaptıktan sonra tekrar uyuyacağım. Sen ne yapacaksın? Ben de uyuyacağım. Yok, e, ben kahvaltımı yaptıktan sonra dışarı çıkıp oynayacağım. Sen ne yapacaksın? Ben de seninle geleceğim. Ya, ya hayır, benimle geliyorsun. İstemiyorum gelmeni. Balonlar, balonlar. Kim ailesini temiz tuttuğu için hediyeyi almış. Ondan sonra
Bu etkinliğimiz akşama kadar devam edecek. Arzu edenler gelip burada uçurtmalarını alıp çevre için uçurtmalarını gökyüzüne, yani yine doğaya havalandırabilirler. Amacımız tamamıyla çevrenin önemini vurgulamak. Biz çok şanslıyız, çok çevreci bir başkanımız var. Tabii ki onun önderliğinde gerçekleşiyor. E, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ve Kartal halkı da bu konuda oldukça duyarlı. Gerek çöplerin yere atılmaması, gerek ambalaj atıklarının çöp olmadığını vurgulamak adına elimizden geleni yapmaya çalıştık. Güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyoruz ki geri bildirimler, herkes çok memnun görünüyor.
Zevkli, gayet zevkli. Çocuktan çok biz eğleniyoruz herhalde zaten. <laughs> Eski günleri hatırladık.
Ee, uçurtmayı uçurtamayanlara yardımcı olduk önce. Biraz uçurtma tecrübemiz var, çocukluğumuzdan beri uçurtma yapıyoruz. Çoğu uçuramayanlara yardımcı olduk. Şimdi sıra bizim çocuklarda, uçuracağız inşallah.
Evet, uçurtma uçurmaya geldik.
Neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
Eğleniyoruz. Ee, uçurtmayı uçurmaya çalışıyoruz. Öyle.
Üç kişilik bir ailesiniz ama bir uçurtmayı uçuramadınız.
Daha kalabalığız, evet. <laughs> Uçuramadık, uçuramadık. Şimdi rüzgar var, fırsatı değerlendirirsek.
Uçmuyor zaten. Biz Kartal'da bir kere daha denemiştik. Aynı şekilde yine olmamıştı.
Sorun Kartal'da mı?
Evet.
<laughs>
Balon bile bağlamışsınız galiba uçsun diye.
Evet.
Ama olmuyor yine.
Evet.
Uçuyor mu uçurtma?
T.
Başardın mı?
Seven.